Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Unutulmaz Adını Feriha Koydum dizisi oyuncuları Hazal Kaya, Ceyda Ateş ve Melih Selçuk yıllar sonra bir araya geldiler. Ceyda Ateş bu anları sonunda buluştular notu ile kutladı. Birlikte olan karelerini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Ceyda Ateş kızıyla Hazal Kaya'nın oğlunun eğlenceli karelerini de paylaşmayı unutmadı. Ve güzel oyuncunun paylaşımına takipçileri tarafından binlerce beğeni, güzel yorumlar geldi. Biz de sizler için Ceyda Ateş'in paylaşımını sunuyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her an sizler için en son magazin haberlerini sunmaktayım. Sizler de magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Hoşça kalın, iyi seyirler.